Bize. Bakalım ikizler, terazi, kova burçlarının ilişki hayatları ile ilgili bize neler söyleyecek kartlar? Hmm, bir kutlama enerjisi var. Aslında siz çok zorlandığınız bir dönemden geçmişsiniz. Fakat bu zorlandığınız dönem, e, size yeni şeylerin kapısını açabilmek için gelmiş. Yani siz bir dönüşüm, bir böyle artık, e, bunaldığınız enerjiler ve hisler içerisindeymişsiniz. Şimdi şöyle bir şey var. Bir kutlama enerjisi var. Ya ayrıldınız, bu ayrılık gerçekten, e, gerekliydi. Bu yüzden artık kutlama enerjisi, kendinizi iyileştirme enerjisine doğru gidiyorsunuz. Bazı, bazılarınız ayrılmış ama, e, tekrardan bir araya gelecekler, birbirlerini özleyecekler ve aslında duygularının olduğunu fark edecekler. Ayrılık da kadersel olarak olması gerekiyormuş. O tartışma ve o olayın ol-, oluşması gerekiyormuş. Bunu çok net söylüyor. Ee, ama bazılarınız üzüldüğü bir şeyden ayrılıyor ve kendi benliklerini özlüyor olabilirler. Yani, e, bu ilişki o kadar toksikmiş, yıpratmış ki kendine dönmeyi çok özlüyor ve burada çok şans kartı çıktı. Yani gerçekten hayatınızda yıldınız, yıldızınızın parlayacağı ve yeni bir döneme gireceğiniz bir enerji söz konusu. Kendinizi kapatmayın diyor. Yani kendinizi, e, olumsuz olan şeylerin enerjisine çok kaptırarak bu durumu çok fazla üstelemeyin diyor. Yani o duygu durumu var tamam ama oradan çıkmak için uğraşın. Çünkü ben size şans ve fırsatları aniden getireceğim. Size haberleşmeler getireceğim. E, kendinizi kapatmayacağınız bir dönemde olsanız çok daha iyi olur diyor. Ama bazılarınız yapamayacak. Sürekli arkaya dönüp o ilişkiyi özleyebilir ya da o, e, süreci özleyebilir falan. Ama orada da şöyle bir şey söylüyor. Ben size yardımcılar göndereceğim. Büyük bir farkındalık çıkartacağım ortaya ve seni dönüştüreceğim. Artık eski benliğinle sen arasındaki bir fark, e, ortaya çıkacak diyor. E, açıkçası ben kartlarda şunu, şu enerjiyi çok hissettim. Siz bir ilişkiden çıktıysanız tamam, kaderselmiş, yaşanması gerekiyormuş. Size öğrettiklerini alacaksınız ve yeni bir hayata adım atacaksınız. Ama ilişkide çok emek verdiniz ama ayrıl, hani ayrılmak istemiyorsunuz daha. Tamam, şu an bir ayrılık söz konusu. Kısa bir ayrılık gerekliydi bu ilişki için. Ama sonrasında Tekrardan bir araya gelme ve bunu da çok güzel bir şekilde yaşama ama artık eski şekilde yaşamama durumu var. Yani eskiden yaşadığınız şekilde bu ilişki sürmeyecek. Siz değiştiniz, hayat değişti, o değişti. Bir şeyler değişti ve hayat sizi dönüştürdü, değiştirdi. Buna adapte bir şekilde hayatınıza yön vermeniz gerektiğini söylüyor. İlişkisi olmayanlar var mı peki? Ayrılmış olanların, mesela şöyle söyleyelim. Ayrılanlar tekrardan barışacak. Ama ayrılmış olanlar ve yeni bir hayata dönen, şans ve fırsatları olan kişilere aşk var mı? Onların hayatına girecek olan kişi e, olacak mı? Çünkü çok yoruldular, kötü de bir ilişkiden çıkmışlar. Onların hayatlarında birisi olacak mı diyor. Yani olacak ama o kadar yorgunsunuz ki şu an hemen olmayacak. Yani siz rotanızı çevirip ben şunları bunları yaşayacağım, artık benim hayatımda olmasını istediğim sınırlar burası, olmasını istediğim yaşam tarzı burası dediğiniz ne, ne zaman varsa o zaman dilimi içerisinde kutlama ve hayatınıza insanların gelişi olacak. Bu süreçte de olacak aslında yakın zamanda ama siz o kadar kötü bir durumdasınız ki mut, mutluluk e, ve mutsuzluk noktasında o kadar zor bir durumdasınız ki hani pek fazla bunu göremiyor bir halde olacaksınız. İstemeyeceksiniz şu anda ilişki olmasını. E, haliyle çevreden gelen durumları da göremiyor bir hale geleceksiniz. Tamam. Hala aşk ve ilişkiyle alakalı cevap almak isteyen birisi var mı? Bir şey sormak isteyen şu anda bu videoyu izliyor ve kafasında bir soru geçiyor. Ben onu anlayacak ve şu anda bunu belirtecek miyim? O enerji, o yoğun enerji akışı nereden geliyor tam olarak? Ee, neden geliyor? Ve bununla ilgili bana ne söylemek ister bu enerjiler, bu süreçle ilgili? Şimdi öncelikle duygularınız yok olmuş arkadaşlar. Yani duygu dünyanız inanılmaz derecede yorulmuş ama çok da güçlüsünüz yani. Bu duyguyu çok güzel bir şekilde yaşayabilen, aslında bunu da çok güzel bir şekilde ifade edebilecek derecede de güçlü bir yerdeymişsiniz. Ama hayat, ben seni başka bir yere götüreceğim. Şu anki benliğinle olmuyor. Şu anki yaşam düzeninle olmuyor. Bir şeyleri bitirmem gerekiyor diyor. Bitirmeyecek olanlar zaten bir araya gelecek ama bitirecek olanlar ve gerçekten hayatında o insanın olmayacağı olan kişiler de karşınıza size daha uyumlu insanlar getireceğim diyor. Ve e, hayatla alıp verememek, yani hayattan alıp verememekle ilgili bir sorun var. Siz kendi kendinize kendinizle mücadele ediyorsunuz ama şansınız da var. Bir şeyleri görmek isteseniz şu anda çok büyük bir dönüşüm altındasınız. E, size yardım eden insanlar da var. Siz biraz kapatmışsınız kendinizi. Arkadaşlar ben bu ikizler terazi kova grubu ile ilgili psikolojinin birazcık hırpalandığı bir enerji hissediyorum. Yani çok yorgunsunuz, çok dağınıksınız ve bu enerjiler sizi gerçekten ciddi anlamda e, yormuş olarak görüyorum. E, ama burada çok güzel şans fırsatlar var. Çıkın oradan ve Size gelecek olanların farkına varın. Eğer ki ilişkinizi devam ettirmek istiyorsunuz ama bir şeyler olumsuz geliyorsa ben konuşmanız hissiyatını, yani siz konuşun gerekiyorsa, siz adım atan, siz büyüklük yapan taraf olun olarak düşünüyorum. O, bu şekilde düşünmem doğru mu bazı kişiler için? Evet aslında yani sizin hakkınız size her şekilde verilecek diyor. Siz de adım atabilirsiniz. Eğer böyle ikilemde kalanlar varsa, yani videoyu izleyen, adım atmak konusunda, bir şeyleri kendini kapatmak konusunda adım atmak isteyen varsa adım atın, çünkü olumlu olarak görüyorum burada. Ama ayrıldınız zaten hiçbir koşulda olmayacağını düşünüyorsanız farklı şekilde hayat size fırsatlar getirecek. İlişki anlamında da hayatınızın komple dönüşmesi anlamında da bir şans ve fırsatlar söz konusu olarak görüyorum. Ee, ben şimdi sizin grubunuza şöyle bir şey yapmak istiyorum. İki soru. Birinci soru, ikinci soru. Birinci soruya devam ettiriyorum. İkinci soruya devam ettiriyorum. Birinci soru, birinci soruyu da ikinci soruya tekrar alacağım. Şurada gizleneni alalım hatta. Yani şöyle söyleyeceğim. Birinci sorunuz her neyse bununla alakalı size çok aniden bir haber gelecek. Güçlü bir yerden bir haber gelecek olarak görüyorum. Haber bekliyorsanız haber gelecek. Güçlü bir adım bekliyorsanız güçlü de bir adım gelecek. Burada çok sağlam bir şey gördüm ben. İkinci sorunun cevabında da siz bir şeylere emek vermişsiniz. Bununla alakalı bir soru soruyorsunuz. O emeklerin karşılığını almayı çok bekliyorsunuz. Ama bir çatışma enerjisi var. Yani birazcık insanlar çoğu zaman da çatışa çatışa anlaşır. Yani bir şeylerin tartışmasını yaparak, o tartışmaları e, devam ettirerek. Ama bu tartışmayı da yapın. Gerekiyorsa o hakkınızı almak için yapmanız gereken hamleyi de yapın diyor. Yapmasanız bile zaten her halükarda ben size emeklerinizin karşılığını vereceğim diyor. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Beni takip ederseniz çok sevinirim. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.